Avrupalı Türklerin en geniş kapsamlı programı Avrupa Ekspres iki Ekim Cumartesi akşamından itibaren Kanal yedi Avrupa ekranlarından merhaba diyor. Almanya'nın tüm eyaletlerinden Hollanda'ya, Avusturya'dan Paris'e, Strasbourg'dan Belçika'ya kadar Avrupa Ekspres artık her an her yerde sizlerle birlikte olacak. Avrupa Ekspres ekibi sizlere bir nefes uzaklıkta, sizlerin yanında yer alacak.
Evet, Stuttgart'ın ünlü meydanı Schlossplatz'tayız.
Ben Sükrü Dogru. Bu sezonda Mannheim ve Ludwigshafen'den.
Kuzey Ren-Vestfalen eyaletinin başkenti Düsseldorf'ta şu anda Krefeld'deyiz ve Essen bölgesindeyiz.
Ben Ali Okçak, Rotterdam'dan merhaba.
Değerli izleyiciler, Avrupa'nın kültür başşehri Linz'den sesleniyoruz bu kez sizlere.
Ben Tarık Çelikçi, Paris'ten merhaba.
Ben Selçuk Özkaya, Strasbourg'dan merhaba.
Avrupa televizyonlarının en kaliteli programı Avrupa Ekspres, iki Ekim Cumartesi akşamından itibaren Kanal yedi Avrupa'da.